Merhabalar, ben Wizard. Bugün iksir nasıl sayılır onu size göstereceğim. O zaman hiç beklemeden maça girelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Bu arada en önemli olan yani adamların kartlarına bakmak. Yani kartlarına bakıp anlamanız gerekiyor. <laughs> Bir tık saçma tüyo oldu ama. Bu 10 iksirde genellikle beklemeyin. En büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü 10 iksirde beklemek iyi bir şey değil. Adam mesela diyelim kart mı attı, arkadan zehiri basabilirsiniz ama duruma göre. Ya da olmadı iksir takası yaparsınız. Yani siz de kart atarsınız. Adam da bir şey atar. Bu sayede yani iksir takası yapmaya devam edersiniz. Bu da oyunda ilk başlarda yani değil. İlk başta 10 iksiri oluyor herkesin. Yani doluyor. Heyecandan konuşamadım çok fazla. Ama herkesin böyle 10 iksiri dolunca ilk kart atan bir iksir daha önde başlıyor. Yani bir tık daha avantajlı olabiliyor. Hemen zehir döndürelim. Burada bazenleri yani iksir atmak da bazenleri yani nasıl desem iksir dolu beklemek bazenleri suç, bazenleri de suç değil. Diyelim kilit kartlar var. Diyelim varilim var benim. Adamın da goblin fıçısı var. O zaman benim saklamam gerekiyor onun için. Yani bazen de 10 iksir de beklemek iyi olabiliyor, bazen de kötü olabiliyor. Ya da herkese de suç olabilir. <laughs> Yani o 10 iksir de beklemek. Şu an 2x'e gireceğiz. Adamla ikimiz şu an hiçbir atak falan yapmadık. Madenci tutturur muyum? Tutturdum. Çok güzel. O da bayağı bir iksir yedi zehir orada. Bence bir atak yapmaya çalışalım. Goblin şeyi stun'a atsa da iksiri çok az kalacak. Topu dikelim. Madenci gelir mi? Gelmesi gerekiyor. Yani boş göndermeyecek değil mi onları? İyi, ben de o zaman atak yaparım. Yani madenciyi çok geç attı. Ben buradan sonra atak yaparım.
Madenciden daha fazla vurmamız gerekiyor şu an. Vuruyoruz. Çok güzel oldu. Biz de onu iksirde beklemeyelim. Bir şey atalım. Hemen zehir atalım profesörü çünkü özellik basar. Bu da adamın destesi bana göre daha hızlı. Çünkü hem 3 kart döngüsü var hem bayağı bir yavaş. Hemen bir atak daha yapmaya çalışalım. Bundan sonra bence maçı kaybetti ya. Evet, maçı kaybetti. O zaman hiç bekletmeden diğer maçımıza geçelim. Evet, son iki rakibimizi bulduk. Bu ilk kayıt biraz kötü olmuş yani sesi biraz yani kötü gelmiş. Biraz cızırtılı ortam sesi var. Şu an ortamsız bir sese geçtim. Yani daha iyi olacak. Adam hala oynamıyor. Bekleyelim. Yani ona göre kart atacağız çünkü. Şu ana kadar bir silahşör attı. Madenci balon oynuyor olabilir. İksir saymanın bir önemli tarafı da diyelim adam kartı attıktan sonra zaten yani bir iksir kazanacak, öyle düşün yani. Diyelim attı. Diyelim 7 iksirlik bir şey attı. Adamın yani sizin yapacağınız atakta adam isterse 4 iksirle tutabilir. Diyelim. Adam attı diyelim Mega Şövalye arkadan. Adamın 3 iksiri olduğunu sanabilirsiniz. Ama adam zaten attıktan sonra bir iksir zaten her zaman karda olacak. Yani çok yani değişmez. Ona göre dikkatli oynayın. Adam 2.6 oynuyormuş. Yani hızlı bir deste. Ama tutar mıyım? Çok kolay tutarım. Çünkü bende hem kasırga hem top var. Şaşırdım. 2.6 neden oynuyor? Marker atalım. O depremi varmış. Yani çok az iksirim var ama adamın yani benden fazla şu an iksir vardır. Ben onun yerinde olsam desteği döndürmeye çalışırdım. Çok garip ya. Tomruk yerine deprem almış. Alev topun yerine alsaydı daha mantıklıydı bana göre. Sonuçta bence deprem küçük büyü değil, büyük büyü. Adam hala bir şey atmayacak. Ben de o zaman yavrucağı atayım. Bir şey atamıyorum çünkü adamın yani ne yapacağını görmek istiyordum. Yani benim yaptığım biraz suç ama hadi bakalım. Şu an bir atak yaparsa çok kolay tutarım. Yani şu an 12'si de beklemenin nedeni minici atmasını beklemek. Attı sonunda.
Tamam, çok kolay tutacağız. Bence çok iksirde bekliyoruz. Bu yüzden de bence bir atak yapmaya çalışalım yani. 2.6'nın defansı güçsüz oluyor. Zehir atsam mı? Atayım. Çok vuramadım ama gittikçe o hasar ilerler. Bu da dostlar. Bazen neydi? Diyelim. Konuşamadım yine. Bazen de yani çok önemli olan şey büyü atmak olabiliyor. Yani diyelim adamın kulesini vuramıyor musunuz? Büyüyle vurmaya çalışın. Yani hem iksir takası yapmış olursunuz hem hasar vermiş de olursunuz. Adam mesela 3'e 3 iksir takası yaptı depremle. Hem kuleme vurdu hem topu kırdı. Ama adam çok fazla vurmaya başladı. En iyisi ben de saldırı yapmak. Tamam, alev topu attı. Şöyle hemen bir atak yapmaya çalışacağız. Çünkü 4 iksir attı diye düşünelim. Şöyle yakına çekelim hepsini. Bir tık önden çıkalım. Çok güzel. Adam boşu boşu 3 iksir attı. Hadi 3x'e girdik. Bence bu sefer yakalarız. Çünkü hem Varklı'nın canı da tam. Hemen zehir. Hadi. En kötü adam döngüyü yakalayak. Yani döngü derken durmadan mezarlık şeyi. Alev topu da kaçırdı. Oo, adam çok kötü. Şu an iksir karnında. Ah be, Slasher'da vursaydık zehirle ne güzel olurdu. Adamın iki büyük büyü olması benim için kötü oldu ya. Arkadan her buz büyücüsü altında zaten <laughs> alev atıyor. Adam zaten hem atak yapacağı zaman da deprem atıyor. Yani benim vurma... Evet dostlar, sonraki rakibimizi bulduk. Bu arada kayıtta bir sıkıntı olmuş yani. Bir an kendi kendine kapandı. Bu da eğer kim kazandı diye merak ettiyseniz kaybettim tabii ki. Olsun. Bu da adam ne yapıyor? Zehir at. Bu arada çok kötü oynuyor. Bu arada bu el full iksir sayacağım sizin için. Tamam, şu an adam 10 iksir olması gerekiyor. 4 iksir attı. Şu an 7 falan olması gerekiyor. Şimdi ya 5 falan iksir olması gerekiyor. Bu yüzden de saldırı yapacağım. Ya yavru ejderhayı tutacak ya da mezarda tutacak. Yani ikisinden birisi diyeceğim de. Adam maçı mı saldı? Evet, maçı saldı.
O zaman bir tane daha maç atayım. Yani çok kısa sürdü çünkü bu maç. Görüyorsunuz zaten adamın yaptıklarından. O zaman ben sizi hiç bekletmeden diğer maça götüreyim. Evet, son rakibimizi bulduk. Şimdi arkadaşlar dediğim var ya, her ikimiz 10 iksirdeyiz. İlk atan kişi daha bir iksir kâra geçiyor. Şöyle goblinleri temizleyelim. Adam büyücü bastı. Çok garip bir deste oynuyor ya da kendisi oluşturmuş. Ya anlamadım çünkü böyle bir deste var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi ben şöyle geri çekelim. Gelir misin? Gelmedi ya. Hemen buz büyücüsü. Bu arada iksir karnını en kötü şu an bizdeyiz. Adam şu an karda. Bu yüzden bir şey atmayacağım. Sadece bekleyeceğim. İyi, buz büyücüsü az bir şey vurdu. Burada buz büyücüsü madenciden daha fazla vuruyor. Adam 10 iksirde beklememek için çete atıyor. Yani mızraklı adam bir tanesi vuruyor ama ne yapalım ya. Mızrakları da sonraki sezon nerf gelecek. Bu da iki tane beyik kartı çıkarttı. Şu an bir atak yapmaya yapsam mı? Bilemedim. Bir deneyek. Yine mezarlığı yanlış attım. Beyler bazen de yanlış attığım oluyor yani. Çok kusura bakmayın. <laughs> Dalga geçmeyin. Sonra biz bundan mı öğreneceğiz? İksir saymayı demeyin. Onu buz büyücüsü halleder diye düşünüyorum ya. Tamam, halletti, çok güzel. Şimdi top atalım. Çok iyi oldu. Özellik beleş geleceğim ama bayağı bir vurdu adam. Olsun, ben bir hatalı oynadım. Kuleye vermedik en azından o iyi. Adamın beyit kartları çıktı diye saldırı yaptım. Daha fazla hasar yedim. Zehir. Zehir atayım ya. Bari hızlı olsun. Adam bu arada boşuna paket attı. Hemen şöyle bir Valkyrie atalım. Çok güzel. Valkyrie bayağı bir iksir yiyecek. Bence burada tam atak yapılır.
Şöyle zehir atalım. Uf, zehir de çok iyi geldi. Vurmamız gerekiyor artık. Nasıl vuramadık be? Neyse, o zaman daha da güçlü çıkalım arkadan. Toplanın kalkanlarını patlatalım. Evet, patlayacak zaten. Yok, patlamadı. <laughs> Bir canla patlamadı. Tomruğu, tomruk diyorum. Varili sallayalım. Yarasalar paket attı. Yani şu an iksir sayamadım, anlayamadım çünkü. Ama iksiri şu an 5'lerde falan ya da 4'lerde olması gerekiyor. Çok fazla harcıyor çünkü. Adam full baskıcı oynuyor yani. Yani hiç durmuyor. Baksana hemen şey atıyor. Bir de 3 kart döngüsüyle daha da baskı yapıyor. Çeteye bir şey atmayacağım. Adam bu arada boşuna çete bastı ha. Okları da boşuna bastı. Aha. Hadi bu sefer yakalamamız gerekiyor. Yarasaları da boşuna attı. Tamam tamam, yakaladık. Adam burada çok fazla boşuna iksir harcadı. Bir de adam önemli kilit kartları atmadı. Bu iksir saymanın yani son olarak söyleyip kapatacağım videoyu. İksir saymanın en önemli şeyleri iksir dolu beklememek. Bazenleri bekleyebilirsiniz. O da sadece kilit kartları atmamak. Adamın elini saymak. Bir de eğer diyelim Barzu bir deste oynuyorsa, arkadan atak yapmaya başladıysa ona göre saldırı yapmanız. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.